Merdo yıllar önce memleketin birinde yaşamış bir delikanlıdır. Pınarbaşı'nda gördüğü bir kıza aşık olur. Kız da ona tabii ki. Ama ve lakin Merdo fakir fukaradır ve de öksüzdür. Bunlar gizli gizli buluşurlar. Gel zaman git zaman komşu köyde yaşayan ve zengin bir adamın karısı ölmüştür. Ve Merdo'nun aşık olduğu kızın güzelliğini duyar ve kızı babasından ister. Aslında yaşlı adam iyi birisidir. Amacı kızı kullanmak değildir. Bilakis kendine yardım edecek, yemeğini vesaire yapacak bir eş aramaktır. Neyse, kızı ister ve babası kızı bu yaşlı adama verir. Merdo çok üzülmüştür. Merdo ile bu kız gizli gizli her gün kızın olduğu köyde buluşurlar. Uzaktan umutsuzca aşkını izler. Köye gidip gelirken iki köyün arasında bir köprü vardır. Köprünün başında ise bir deli vardır. Her gidip gelişinde bu deli Merdo'yu görür, ne için gittiğini de bilir. Neyse, bir vakit sonra yaşlı adam kızının davranışlarından bir şekilde olayı anlar. Kıza der ki, eğer sizin birbirinizi sevdiğini bilseydim asla seni almazdım. Bu yüzden kimsenin görmeyeceği bir yerde Merdo ile görüşebilirsin. Ve ben öldükten sonra evlenebilirsin. Ama sakın beni utandıracak bir şey yapmayın der. Belli bir zaman kızla Merdo kimseye görünmeden buluşurlar. Ama bir zaman sonra köylüler durumdan kıllanır ve yaşlı adamın aklına fitne sokarlar. Adam inanmak istemez ama artık içine kurt düşmüştür. Baskıya dayanamayan adam yanına adamlarını ve silahını alıp Merdo'nun her göçtüğü, her gün geçtiği köprünün başına pusu kururlar. Merdo kızın yanına gitmek için köprüye doğru gittiğinde deli Merdo'ya karşıya geçmemesini söyler. Ama Merdo inanmaz. İnsana bile öleceğini bile bile geçer. Karşıya geçtiğinde pusunun ortasına düşer. Nitekim Merdo'yu öldürürler. Delinin feryadı gel zaman git zaman türküye döner. Gelme demedim mi? Dönme demedim mi? Pusuyu yaktılar, seni vurdular demedim mi? Merdo demiş ölene dek. Merdo. Merdo memleketinden bile uzak bir diyarda bulunduğu, yaşama tutunma sevinci olan bir aşk uğruna ölen bir köy delikanlısıydı. İşte bu türkü de Merdo'nun hayatını anlatan bir türküydü.
Gelme demedim mi Merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni Merdo Merdo, söylemedim mi?
Mi?